Merhabalar, merhabalar. Ben Deniz Menejer Adem. Radyonuz MetroTol FM. Güzel Radyo'dan sesleniyorum.
Aşkınla delirdim işte.
Evet, sizlere en güzel hoş müzikleri sunmakta her zaman olduğu gibi yine bendeniz Menejer Adem. Ama öncesinde kısa bir duyurum var. Radyomuzun amacı sizlerden gelen istekler doğrultusunda güzelliğe güzellik katmak. Ama bendeniz Menejer Adem olarak bir yerinde çoğu etkinliklerde sizlerleyim. AÇILIŞLAR, doğum günleri ve kına gibi tüm eğlencelerde biliyorsunuz teknik olarak sizlere destek verdim. Unutmuyorsunuz, herhangi bir durumda yine radyonuz Menejer Adem'i arıyorsunuz.
Seni benden
En azından bilgi alıyorsunuz. Neler yapıyoruz sizler için?
güller açar.
Neler yapabiliriz sizler için? Bir mekanın başarısı tabii ki sizler kadar bizlerin de payı olsun isterim. Neler yapabileceğimizi ben sizlere gelip anlatıyorum. Başarıya ortak imza atıyoruz. Arıyorsunuz.
Bence sarhoşsun, yüreğime dokunuyorsun. Her halinle çok güzelsin, bir ömre bedelsin. Rica etsem bir daha gelir misin?
Evet, korona sonrası herkes bir hararetli çalışma içerisinde. Bir şeyler yapma gayretindeler. Radyonuz olarak ben Menejer Adem gidiyorum ve mekanlara ya da sizlere bizzat gelip soruyorum. Başarı ister misiniz? Ortak, beraberce olsun. Onun içindir ki düşünmeden, çekinmeden radyonuzu arıyorsunuz, bilgi alıyorsunuz. Güzel Radyo Berlin YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta, bulabildiğiniz her alanda radyonuz Güzel Radyo'yu bulmak mümkündür. Ben severek, memnuniyetle telefonlarınızı bekliyorum. Şundan emin olun, sizler için çırpınıyoruz. Teşekkür ediyorum ilgi ve sevginize. Radyonuz MetroTol FM, Güzel Radyo. Sizler için hep varız, var olacağız.